Gittiği yerde de mi ölmedi be? Öldü be kanka. Öldün be kanka. Yok oldun be kanka. Yardım edin. Öyle bağırıyor şu an. Kimse yok mu? Babam ölüyor. Merhaba dostlarım, canlarım, bebitolarım. MeizY'nin kanalına hoş geldiniz. Yorumlarda yazdınız Rengar dediniz. Ben de size tamam diye bir cevap vermiştim. Ona istinaden Rengar videosu geldi. Valla oynamaya çalışacağız. Karşı tarafta bir Lulu sıkıntımız var. Ama halledeceğiz. Onu da çözeceğiz. Hepinize iyi seyirler diliyorum şimdiden. Kanalıma lütfen abone olmayı, beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz canlar. Hepinize iyi seyirler. Şimdi ilginç tuhaf bir build mi denesek yoksa standart Rengar build ile mi oynasak orayı pek bilemedim. Biraz oyun gidişatına bağlı. Çok fitlenirsem ilginç bir şeyler deneyebilirim. Zümrüt Elo'dayız beyler. Haberiniz olsun. Ama dediğim gibi yani fitlenemezsek standart bir build ile devam abi oyuna. Hem rank kasmaya çalışıyoruz bir yandan da. Karakteri seriden atmaya çalışıyoruz çarı. Şuraya bir dönelim hızlıca. Ondan sonra tekler hemen başlasın. Valla bazı Rengar oyuncuları, gençler şimdi ben Rengar main değilim. Onu size söyleyeyim. Çok da oynamam normalde Rengar'ı. Sırf o yorumda yazan arkadaş istediği için Rengar'ı çekiyorum. Pek haz ederek oynamam Rengar'a. Ha, kötü mü oynarız? Bence kötü oynamam. Ama orman dönüşüm başlarda bir tık sıkıntılı oluyor. Mesela full can dönemiyorum. Hiç sevmediğim haberler gelmeye başladı abi. Ormanı öyle çok aşırı derecede yüksek canla dönemiyorum. Full can dönen arkadaşlar var mı? Var. Ama full can istiyorsanız zaten o arkadaşları izlersiniz diye düşünüyorum. Biz burada amacımız eğlenceli, gülerek nasıl tek atılır, nasıl orman dönülür. Rengar'ı bilmiyor olabiliriz ama oyunu biliyoruz gençler. Sıkıntı yok. Hızlı bir şekilde orman dönüyorum şimdi. Tamam mı? Sen de gel baboş. Valla iki tane kill verdik seriden. Öyle başladık. Güzel, severiz. Bayılırım. Kimler ölmüş? Bot ikisi de. Tertemiz. Dayanamam. Benim botum fitlemezse ben dayanamam abi. Benim botum ölecek. Benim botum ölecek abi. Şurayı da hızlıca aldım abi. Çok yavaş dönmedik ormanı. Sadece yüksek canla dönemedik. 3.30. Güzel. Çıktı zaten şimdi şeyde. Kayn bu tarafta. Red'den başlamıştır o muhtemelen. Üst taraftadır.
Şöyle bir arkanıza doğru geçsem kanka ben sizin. Ben sizin arkanıza bir geçsem. Bunlar gene sizi kestiği için agresif oynar gibi geldi bana. Oynar mısınız kanka? Şurada base atalım. Bir deneyelim bakalım. Belki girerler. Belli olmaz. Az önce kestikleri için girme ihtimalleri var. Aynen kanka. İttirin ama. Daha da ittirin. Daha da ittirin. Adamlar gelmesin. Böyle bir uyaralım da gençleri. Yani adamlara gank gitmişiz. Adamlar lane itiyor. Kardeşim biraz geri gelsen de adamın üstüne zaten zıplasak beraber kessek yok. Botu dakika 2'de verdik. Oynama kanka o zaman hiç. Niye zahmet ediyorsun ki oynamak için? Ben bunu oynarım. Ben bunu oynarım. Ben bunu oynarım. Sağ ol kanka. <laughs> Kill önüme geldi ya bir de. Lurk diye. Sağ olsun. Kill önüme geldi. Beyler Zümrüt Elo'dayız. Haberiniz olsun. Soran olan arkadaşlar oluyor. Bazı kişiler soruyor. Hangi Elo'da oynuyorsun? Zümrüt'te oynuyorum kardeşim. Kick yayınlarımızı takip ederek hem karakteri nasıl kastığımızı hem de gelişimimize şahitlik edebilirsiniz. Gülüyoruz, eğleniyoruz beraber. Bot oynamak istiyorum. Öldü. Buraya gelirsen oynarım kanka. Yoksa oynamam. Buraya gelirsen oynarım. Öyle gelmesen iyiydi ama. W atarak gelirsin diye beklemiştim ama. Valla burayı deneyelim ama bura çok zor gibi geldi. Ben buradan çıkayım kanka. Burası pit. Buraya girmek boş olur. Hemen şuradan. Tamam Ejder. Tamam kral. Dön artık. Git artık. Herhalde geliyorlar mı? Bir de geliyorlar ya. Gitsene kanka. Şuna baksana. Şurada da adam var. <laughs> Oraya da biri gelmiş. Her yerde biri var şu an. Boş yapıyorlar. Ormana giriyorlar da biraz sabretsinler. Onları da halledeceğiz. Hepsini halledeceğiz. Şu fırsatı bir bitireyim önden. Xayah beni dive'lasınlar diye bütün free damage'leri yiyor abi. Daha kolay dive atsınlar diye. Xayah'tan hiç ümidim yok artık benim. Onu oyuna dönebileceğini de sanmıyorum. Artık bu 4 kişi de, gerçi support da çok iyi değil. Gerçi support da ama şimdi ben supportlara bir şey diyemiyorum abi. Ne yapıyorsun ki zaten? Yani yanındaki adam kötüyse yapacağın hiçbir şey yok. İstediğin kadar iyi bir support ol. Aynı hiç göremedik ya. Adam full farm mı yapıyor? Hiçbir yerde görünmedi daha. Bunu da alalım abi seriden. Ondan sonra bir kurtçuklara gidelim de. Kayn bence kurtçuklara başlamıştır. Ben olsam başlardım. İki lane'i de itik çünkü adamın. Başlamadıysa da ben bir gank atıp sonra kurtçuğa başlayacağım.
Şunu da ver abi. Al onu da. Yetişmeye çalışıyorum. Yetişmeye çalışıyorum Genco. Yetişmeye çalışıyorum. Oo, E'yi kaçırdık. E'yi kaçırdık. Onu istememiştik kaçırmayı. Neyse. Şey oldu. Adama yardım ettik. Poppy'yi kastırıyoruz misali. Kanka yok. Dive'lamak istemiyorum ben. Ben kurtçuya gireceğim çünkü. Onu orada dive'larken ölürüz falan, hiç gerek yok. Evet, sen mi ölüyorsun kanka şimdi de? Aha, ne güzel öldün. Eşek misin? Neden zorladın ki adamı dive'lamaya? İyi bari. Çarpla aldım ha. Yani gerek yok aslında. Şuradan diyorum ya kurtçuyu alacağım diye. Sakin oynasa bir tık. Hiç gerek yoktu. İyi bari. Beleşten kill geldi diyelim. Ben o kadar kötü de oynayacağını düşünmemiştim. Buraya gelen olur mu ki? Vallahi buraya gelirse adam öldük abi. Öldük. Öldük kanka. Oo, her yerden birileri geliyor kanka. Yani bir şey demiyorum. Hiç ağzımı açıp tek kelime laf etmeyeceğim beyler. Tek kelime laf etmeyeceğim. Gereksiz bir fight yaptık orada Kayn'la. Geldim bu arada, oynarsanız oynarım. İttirsin. Oynaman lazım artık. Şunu da ver abi. Temizlen. İki tane kill. Hemen şunu ayıkladık. Şuradan şeyi alalım. Şunu alalım abi. Ejderi almamız lazım. Ejderi almamız lazım. Alırız ejderi temizden de. Rakan sen tanklama kanka. Bana sal da. Şimdi biri gelir melir direkt bayılır ölürsün. Hiç uğraştırma. Şuradan bir de Blue'yu çalalım. Bayağı fidiz biz bu arada. Fidliği korumamız lazım. Bir yandan da sürekli ormanı dönüp iyice güçlenmemiz lazım. Dediğim gibi ADC'miz bir tık sıkıntılı. Kötü oynuyor bence. Ben beğenmedim ADC'nin oynamasını. İki kişilik oynamamız lazım ki oyunu kazanabilelim. Geldim abi, oraya da geldim. Ulti atmayacağım ama. Allah kahretsin seni. Geldim geldim, oyna. Oyna babam oyna. Tertemiz. Tertemiz. Kayıcılı alayım öyle gideyim abi. Alayım öyle gideyim. Aslında direkt gitsek daha iyiydi de.
Poppy iyi kastı abi. Yani karşı mid, jungle ve top şu an oyunda yok. Adamların sadece ADC'si çok iyi durumda diyeceğim. Ama sürekli ölüyorlar şu an. Sürekli bot ölüyor. Hiç durmuyorlar sağ olsunlar. Kule altı bile duramıyor adamlar yani. Böyle oyuncular bilmiyorum bu elolara nasıl çıkıyorlar. Biz demek çok kötü elo. Biz de daha kötüyüz ki bu elolardayız diye düşünüyorum artık. Yani yok abi. Şu itemleri hemen alıp gelelim beyler. Bekliyorum abi. İttirsin gelsin bir. Bunu kullan kanka. Geldim. Geldim. Öldün kanka. Tertemiz. Hemen şurayı alalım. İyi bari. Benle beraber oynuyor şey. Şurayı alalım kanka. Al burayı. Yardım çağrısı yapıyor. Git kulenin altına git. Kulenin altına git. Çıldırtma beni. Nerede Kayn? İçinde. Şuraya doğru gel kral. Öldü güzel. Şunu alalım abi, şunu alalım. Şuna gelin hemen alalım şunu. Dediğim gibi bottan oyun çok sıkıntı. Veigar'ın bir o bota uğraması lazım o base çıkarken. Veigar bota uğra la. İyi bari. Hemen alalım abi şunu. Ben o şeyi halledeceğim de Lulu biraz ayakta tutacak onu. Onu nasıl çözeceğiz pek bir fikrim yok. Şuna da gelmez misiniz? Oynamaz mıyız ona? Peki. Yok oynamıyormuşuz. Parası çokmuş adamın. Hemen bezleyelim abi. Hemen bezleyelim. Full build olmaya çalışalım. Şu bota hemen bir oynayalım. Oynayacağım buraya. Oynayacağım, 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 oynayacağım. Gelin yardıma gelin. Şunu bir atalım da abi. Oo, stun yedim. Çok iyi. Şuna da binelim. Stun'ını atladık adamı yanlışlıkla da problem yok. Bayağı fide olduğumdan bir şekilde hayatta kaldım. Lulu'yu direkt öldürmek iyi oldu. Binen gidiyor ya bir daha abi. Ejder var. Vallahi ejder var. Bizim şunları hemen çözmemiz lazım. Bir camman bir şey gelsin şuradan. Base'e gitmeden ejder almak istiyorum. Çok iyi. Çok iyi abi. Çok iyi abi. Hemen şunu da aldık abi. Hemen başlayalım. Hemen başlayalım gençler. Hemen. Hızlı bir şekilde başlayalım. Rengar ultisi Jinx ulti atacak. Atalım biz çarpımızı çoktan. Sal kankam bana. Sal kankam bana. Saldın gene eşek.
Nasıl tutmadı lan o? Yeni mi çıktı daha? Şu ormana hızlıca dönelim abi. Base'leyelim. Gelelim bir daha keselim şu Jinx'i. Lulu'yu direkt tekliyorum abi. Lulu çünkü ultiyi şeyde bekletiyor. Jinx'te bekletiyor. Pek şey yapmak istemiyorum. Ne derler ona? Ultisiyle beraber kesmek istemediğimden direkt insin diye uğraşıyorum abi. Hemen base'ledim. İtemi alalım, şu son fısıltıyı gelelim. Çok iyi. Siz aldıysanız eğer mükemmel oldu. Beyler lütfen abone olmayı unutmayın kanalımıza. Bakın ne kadar zor oyunlarla size video çekmeye çalışıyorum. Lütfen abone olun. Yorumlara istediğiniz şampiyonu yazın. Biz de çekelim gençler. Ne dersiniz? Kurdumuz var mı kurdumuz? Kurdumuzu çalalım. O da yok. Çok iyi abi. Çok mükemmel oldu. Şurayı bir çalalım hızlıca. Çok iyi. Atakan'a gidelim abi. Atakan'ı alalım. Herifler ormana iyi dönmüşler bu arada. Kendi ormanlarında. Bir şey bırakmamışlar. Ne var ne yok almış adamlar. Şunu kır abi. Harikasın. Sağ ol kanka. Oo. Oo, sen burada mısın? Ben seni bir tekleyeyim ya kral. Tekleyemedim amına koyayım. Sen bir resetlen dayı da ben şunlara bir gideceğim. Şerefsiz tam ucunu atmış ya. Ben havadan zıplarım diye düşündüm de zıpladığım yerde stun yerim diye düşündüm ama öyle bir şey yokmuş. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu beni keser mi keser ha. Vallahi Jinx'e bir hatamızda bayıltıyor abi adam bize. Allah'tan Filiz yani. Ben atladığım yerde oraya giderim diye düşündüm. Ama olduğum yerde kalıyormuşum. Atlayamadım yani adama. O da benim hatam. O da benim hatam beyler. Kusura bakmayın. Bir daha olmaz. Bir daha olmaz, öyle hatalar yapmam bir daha. Onun etrafından dolanırım bir daha. Abi şurayı da alalım hızlıca. Ondan sonra şu an oyun güzel gidiyor bu arada. Oyun bayağı tatlı gidiyor. Şu itemimizi alalım abi. Ebedi geliyor. Ebedi geliyor. Hatta ben itemden önce şu kuşları da alacağım. Öyle base atacağım. Şu ejderi istiyorum çünkü ejderi alırsam bayağı word. Sete oynar mıyım? Oynarım bu arada ben sete ha. Oynarım sete. Oo, hiçbir şey yok. Tertemiz. Cık.
Şunu da ver kanka. Şuradan da kuşumu alayım. 40 saniye ejder var beyler. Ejderi oynayalım. Ama orada fightlamayın ya kanka. Çok derindesiniz. Gerek yok ki. Çok derindesiniz ama. Aşırı derin yani ora. Ora maksimum derinlik. Tamam anladım. Hepiniz kastınız. Kastırdık hepinizi. A yaptık. Paşa yaptık hepinizi. Hepinizi paşa yaptık biz. Ama yapmayın. Abi şöyle bir bakar mısın? 15 level 11 level. O level farkına bakın bir. Can report. Yo. Trollemiyor. Oynamaya çalışıyor. Çalışıyor adam. Sadece kolu yok. Diyelim. Biraz Kayn'ı da oynayalım da sinirlendirelim Kayn'ı. Şöyle hızlıca alalım şurayı da. Bu arada o Jinx'e tek atarım abi. Şu ebediyi de bitirdikten sonra o Jinx'e tek atarım. Sen de boş yapma Rengar. Buldum bronzu. Free win. <laughs> Sizden de çok kastım. Abisinin çarına girmiş. Burada bir şey yok. Gidelim abi o zaman. Birini tekleyelim hadi gidelim de. Yone bana doğru mu geliyor? Yo. Öldün Yone. Şuna baksana abi, Veigar bile olmuş ya. Patır kütür adam. Kankam o benim hakkım olsun mu? Olmadı.
Çizilmemiştir.
Niye böyle oldu? Hoca toptan oyun gidiyor. Ona bir çözümünüz var mı? Beleş kule verdik toptan. Şunu alalım ya. Bizim hakkımız olsun bu da. Oradan da şunu alalım abi. Bir de çökecekler de. Oradan da hemen şunu alalım. Tertemiz. Çıktım buradan da abi. Buradan da bir ne yapalım? Şunu al kankam istiyorsan sen. Ward var mı buralarda? Yok. Bak. Çok kalkan alıyor lan. Bayağı kalkan alıyor ha. Valla şuraya çıkarsa biri teklerim. Yoksa birazcık böyle pasif kalsınlar. Biraz derine de girseler de olur. Ha geliyor. Geliyor. Bak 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 bak. Ho ho! Hasara bak. Hasara bak. Ben buraya girmem. Burası fit.
Gençler yakışmıyor. Yakışmıyor. Rakan gel biraderim eyle. Yapma oğlum. Yapma oluşum. Gel buraya. Gittiği yerde de mi ölmedi be? Öldü be kanka. Öldün be kanka. Yok oldun be kanka. Yardım edin. Öyle bağırıyor şu an. Kimse yok mu? Babam ölüyor. Şu an öyle bağırıyorlar. Beni gören öyle bağırıyor kanka. Burayı hemen çözdük. Hemen çözdük. Hemen çözdük. Burayı da hemen alalım abi. Hemen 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 hemen. Şunu da aldık. Tamam. Çık abi çık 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 çık. Baron. Baron da alalım beyler seriden. Şurayı da alalım abi. Hızlı bir şekilde. Kim var orada? Abi zorlamasanız da bir keyif yapsak. Beyler abone olmayı, beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Ben sizler için Rengar oynadım. Hepinizi seviyorum. Abone olmayı unutma. Yoksa gece senin de böyle üstüne atlarım. Bye.